Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Uzunca bir süredir hep böyle genelde e, tahvil, bono, faiz nedir veya anı videoları şeklinde gidiyorduk. Bu sefer genelde borsamızın durumu, teknik durumu, dolar T L'nin teknik durumu, dünya piyasalarında neler oluyor, M S C I Türkiye E T F fonlarına herhangi bir para girişi var mı, yok mu, yoksa Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde neler oluyor? Aslında burada bir korelasyon yapmaya çalışacağız. Yani nedir? Amerikan on yıllık grafiklere baktığımızda görüyoruz. on yıllık tahvil faizleri düşüyor. Yani Amerikan on yıllık tahvil faizlerinden parayı salıyorlar arkadaşlar. Yani Amerikan doları serbest kalıyor. Peki aynı zamanda M S C I Türkiye E T F endeksine baktığımızda Amerika'daki, yani Amerika'da işlem gören, yani Morgan Stanley kurumunun seçmiş olduğu, bu sanırım en son bunlar giriyor çıkıyor, ara sıra değişiyor ama en son bildiğim kadarıyla Yapı Kredi, Sabancı Holding sanırım çıktı. Bunlar onun içindeydi. Halkbank içindeydi, çıktı. Ereğli, Tüpraş, Turkcell, e, Garanti, Akbank gibi yaklaşık on tane hissenin bir endeksi. Yani bu endekslere para giriyor mu girmiyor mu? Aslında borsa yüzden daha sağlıklı, yani borsaya yabancı yatırımcı ilgisi var mı yok mu gösteren bir endeks. Şimdi biz neye bakacağız? Amerikan on yıllık tahvil faizleri düşerken salınıyor ama bizim e, M S C I, iShares, Amerikan E T F Markets'a endeksine baktığımızda buradan bize peki bir para var mı? Bunları göreceğiz. Ancak değerli arkadaşlar, bizim bir şekilde yani kendi içimize baktığımızda siyasetin bu yabancı sermaye gelişini olayını ama siyasi ama ekonomik yönden bunun bir çözüm formülünü bulmaları gerekiyor. Grafikten de göreceğimiz gibi ben tabii size sunum yapmadan önce grafiğe baktım. Aslında yabancının evet bir para salınımı var dünya piyasalarına. Amerika on yıl tahvil faizlerini gördüğümüzde göreceğiz. Ama Türkiye fonlarına, Türkiye borsasına bir herhangi bir paranın girmediğini, yatayda gittiğimizi göreceğiz. Hatta teknik olarak böyle sanki o E T F Emerging Markets endeksinin azalan üçgen formasyonu gibi göründüğünü bile görebiliriz. Bayramdan sonra evet benim gönlüm yukarı yönlü hareket istiyor. Dolar T L'nin düşmesini istiyor ama tabii gönülden geçmesiyle bunlar olmuyor. Özellikle Amerika'da o e, Fed e, enflasyonun yüzde beş civarında gelmesi piyasaları ürküttü. Gerçekten ürküttü. Bizim hızlıca önlem almamız gerekiyor. Bence Ocak ayına kadar bir süremiz var. Ocak ayından sonra yani iki bin yirmi ikiye girdikten sonra iki bin yirmi iki Ocak ayından sonra her an F E D faiz artırabilir. Yani demokrasinin kılıcı gibi ensemizde bu soğuk nefesi hissedeceğiz. O yüzden bizim yani şurada Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık beş ay gibi kritik bir zamanımızın olduğunu düşünüyorum. Lafı fazla uzatmadan gelin bakalım, bir grafiklere bakalım. Ondan sonra bayram sonrasında neler olabilir, neler olmaz bunları hep beraber konuşalım. Değerli arkadaşlar, ilk grafiğimiz Amerikan on yıllık e, tahvil faizleri, tahvilleri. Amerikan on yıllık tahvillerine baktığımızda bakın buradan bir kanal çizmişim ben size. Aşağıdan da bir trend desteği çizmişim. Bu kanalda aşağıya doğru geliyor. Bakın ve bunu kırmış arkadaşlar. Ben size bunu trendin D C'ni size söylemiştim. Hatta bu trendin altında dayanamazsa, kırarsa altta bir kapanış yapıldığını, yani Amerikan on yıllıklarının bir nokta yirmi dokuz kırka kadar, bir nokta otuza kadar geldiğini, bir, hatta bir nokta yirmi dokuz yirmiye kadar geldiğini görürüz. Peki Selçuk Bey, bize bu Amerikan on yıllık devlet tahvili getirisi faizlerinin aşağıya düşmesi neyi gösteriyor? Arkadaşlar bu şunu gösteriyor. yirmi dokuz Mart iki bin birden beri dünya gelişmekte olan ülkelere, piyasalarına Amerikan doları akıyor arkadaşlar. yirmi dokuz Mart'tan itibaren ki bu trendi de kırmış. Bu trendi de kırması çok önemli. Bakın aşağıda Fibonacci desteği var. Şurada gördüğünüz gibi Fibonacci desteği bir yirmi sekiz kırk altı Fibonacci desteği. Oysa bir yirmi dokuz kırk altı, bir yirmi sekiz kırk altı Fibonacci desteğinde kırarsa aşağıda bir otuz, bir nokta on üçlere kadar ikinci bir Fibonacci kanalına Amerikan on yıllıklarının gireceğini görüyoruz. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu bizlerin Amerikan on yıllıklarından ciddi bir para akışı olduğunu görüyoruz. Amerikan on yıllıklarını bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi S and P'ye bakıyoruz. Şimdi S and P'ye baktığımızda bu uzun vadeli bir grafik arkadaşlar. Yaklaşık on yıllık. Şu mor olan Türkiye arkadaşlar. Bakın şimdi şuralarda iki bin on iki yıllarında, bakın hatta iki bin on üç yıllarında biz S and P endeksinin üzerinde fiyatlanmışız. Daha sonra ne olduysa bu S and P'nin altına iniyoruz ve zaman zaman S and P'yi yoklamamıza rağmen hiçbir zaman kıramıyoruz ve arada ciddi bir fark açılıyor. Şimdi bazı küçük yatırımcılar, tabi bu arada çayımızı da yaptık, çayımızı da içiyoruz. Bu arada bazı küçük yatırımcılar şunu iddia ediyor arkadaşlar. Yani evet, S and P Amerikan borsası çok güzel yükseliyor. Bakın çok güzel yükseliyor. Dış piyasalarda gayet iyi bir hareket var. Bakın bizde ise tam ters bir hareket var. Bakın burada şurada görüyorsunuz. Yani şurada Şubat ayından itibaren bizim borsamızla Amerikan S and P yeniden negatif ayrışıyor. Paralel bile gitmiyor arkadaşlar. Bakın şöyle paralel gitse gene neyse, paralel bile gitmiyor. Merdiven şeklinde aşağıya doğru gidiyor. İşte bazı arkadaşlar diyor ki Amerikan borsası çökerse altta Borsa İstanbul'da da baskı yapar. Bu aşağı indikçe bu, bu daha fazla aşağıya inecektir deniyor. Oysa bizim bakın şuralarda gördüğümüzde iki bin on iki yılları ki altın yıllarıydı Türkiye'nin, iki bin on üç yılları arasında S and P'den bile daha ciddi bir rally yaptığımız görünüyor. Birinci iddia bu. Yani S and P çökerse Borsa İstanbul'un bu kırılmış olan boynunu daha da kırabilir deniyor. Şimdi şu haberi okuyalım bakalım. A B D'de enflasyon yine yüzde beşin üzerinde. A B D'de enflasyon Mayıs ayından sonra Haziran'da da beklentiler aşarak yüzde beşin üzerinde gerçekleşti. Bu haberi de gördük. Bu haberi gördükten sonra biz kendi borsamıza bir bakalım. Arkadaşlar borsamıza baktığımızda bu bizim yol haritamız. Zaten bunu ezberledik. Her grafikte de bunu çiziyoruz. Şu şekilde pandemi sürecinden beri aşağıdan gelen bir grafik. Bu pandemi sürecinden gelen kırmızı trendi çizmişiz. Fibonacci geri çekilmesi yaptığımızda şurada ara bir desteği görüyoruz. Ve şu çizgi çizgi noktaya geldikten sonra da altta Fibonacci'nin ana desteğinin yüz yirmi dokuz bin olduğunu görüyoruz. Şurayı biraz zaten bakın o üst kanala şurada çizmiş olduğum kesik kesik çizgilere gelip vurduktan sonra trendi kırarak aşağıya iniyor. Şimdi burada bakın ben size yüz otuz beş bin bir destek çizmişim arkadaşlar. Şu kesik kesik çizdiğim destek yüz otuz beş bin destek. Zaten bu yüz otuz beş bin desteğe kadar gelmiş. yüz otuz beş bin desteğin üzerinde yüz otuz altı bin yani bin üç yüz altmış üçe gelmiş ve tekrar kapatmış. Yani şu şekilde baktığımızda Borsa İstanbul'da çok ciddi bir olayın olmadığını, genelde yatay hareketlenmelerin olduğunu ve yatayda da yatay desteklerin çalıştığını görüyoruz. Yukarıda yukarı yönlü bir harekete başlayabilmesi için bin dört yüz on sekizin üzerine çıkmamız şart. Peki bin dört yüz on sekizin üzerine çıkmamız şart. Selçuk Bey kabul ediyoruz ama acaba bizim borsamıza yabancı fonlar giriyor mu, girmiyor mu? Buna bakalım arkadaşlar. Bunun için de bakın iShares M S C I Türkiye E T F. Bunu da ben sizin burada buldum. Bakın M S C I Türkiye E T F bu eski olabilir. Bunun güncellenmesi lazım. Bildiğim kadarıyla Sahol ve Yapı Kredi çıktı buradan. Garanti, Akbank, BİM, Koçol, Tüpraş, İşçi T R, Turkcell ve Ereğli bulunur diyor ama bu güncel olmayabilir. Yani sonuçta eninde sonunda on tane bir hissenin olması gerekiyor. Bakın gördüğünüzde burada da zaten Türk fonlarına Amerika'da yani bir giriş olmadığını görüyoruz. Şurada da ben size şöyle bir çizgi çektiğimde de teknik olarak da çok hoş bir görüntüyü görmüyoruz. Ne görüyoruz teknik olarak? Şurada şöyle bir yatay oluşturalım. Bakın şöyle bir şurada bir dip oluşturmuş. Şöyle yatayda gidiyor. Şunu da ben sizin için koyu yapıyorum arkadaşlar. Rengini de şöyle kırmızı yapayım. Bakın şurada şöyle bir yatayda gidiyor. Şunu biraz daha zoomlarsam teknik analizi de burada ufak tefek öğrenmiş oluyoruz. Bakın şurada şöyle yatay. Şimdi şunu şöyle şey çubuk grafik yaptığımızda yatayda gittiğini görüyoruz. Peki yatayda gidiyorsa şuradan bir trend alırsak şu trendin hoş bir trend olmadığı aşikar. Yani Bu Amerikan E T F fonlarının şöyle de tepeden alırsak bakın şöyle şunu da ben sizler için yine koyulaştırayım. Bakın şu formasyon nedir? Bu bir aslında azalan üçgen formasyonu gibi görünüyor. Yani bizim yeniden Türk fonlarına para giriyor diyebilmemiz için şu azalan üçgeni şuralardan filan kırması lazım. Yani bunun yirmi ikinin yirmi üçün üzerine çıkması lazım ki yirmi birlerde filan bunu takip etmemiz gerekiyor. Yani bunun bu E T F Emerging Markets'ın bir an önce bu kötü bir teknikten çıkması gerekiyor. Çıkmazsa ne olur arkadaşlar? Eğer olaylar kötüye giderse ki ben gitmesini istemiyorum elbette. Şu mesafeyi alıyoruz. Şu mesafeyi aldıktan sonra şuraya koyduğumuzda o zaman bu endeksin on sekizlere doğru inebileceğini söyleyebiliriz. Ancak şuradan kırıp kırmadığına bakacağız. Bakın burada aslında bir doji star bullish olmuş. Boğa güvenilirlik ama güvenilirlik orta. Nereye kadar gelebilir bu güvenilirlik? Yani boğa olsa bile bu şuraya kadar gelir. Şu yukarıda nedir? yirmi iki nokta yirmi burayı kırıyor mu kırmıyor mu bakarız. Peki bu bağlamda biz bir dolar T L grafiğimize bakalım. Arkadaşlar bazı arkadaşlara ben şey dedim. Yani sekiz elli yedinin altına indiğimizde e, Selçuk Bey siz dokuz altmış iki diyordunuz, ne olacak? Arkadaşlar dolar T L'de bakın bu Fibonacci geri çekilmesi. Şimdi bakın şunları nereden alıyorsunuz? Yani iki Kasım iki bin yirmi ve şu nokta on beş Şubat iki bin yirmi birde piyasalarda bir değişiklik oluyor. Değişiklik olduğu için buranın tepe noktası, aşağı noktası ve buralardan yatay birer destek alıyoruz. Aşağıdan yukarıya Fibonacci geri çekilme çektiğimizde zaten sekiz elli sekiz çıkıyor. sekiz elli sekizi kırdığı zaman bu aşağıdan gelen yatay destek şurada ne görünüyor arkadaşlar? sekiz kırk. sekiz kırkı kırarsa o zaman dolar da şu an sekiz elli bir düşüş trendi var. Yani demek ki şu Fibonacci sekiz elli yedi sekiz yirmi bir kanalındayız demektir. Peki bu demektir ki Amerikan doları için bazıları hani Selçuk Bey dokuz altmış iki oluyordu. Arkadaşlar bu boyacı küpü değil. Yani böyle sabahtan akşama bir hedef veya bir destek veya direnç çizdiğinizde bu hemen anında olacak diye bir şey yok. Anında olacak diye bir şey olsa gerçekten karşınızda son derece zengin birisi olarak olurdum ve borsa gurusu olurdum. Borsa İstanbul'u değil S and P falan Amerikalılar falan alır beni Amerika'ya götürürlerdi. Yani öyle her şeyi her an her şeyi biliyoruz diye bir şey yok. Yalnız burada grafiğe baktığımızda bakın şu çatalı çizdiğimizde arkadaşlar buna pitchfork deniyor. Bu çatalı çizdiğimde bakın görüyorsunuz burada bakın yukarıya vurmuş gelmiş, vurmuş gelmiş, vurmuş gelmiş. Demek ki bu çatal çalışabiliyor. Aşağıda burada destek alıyoruz. O zaman da ne diyoruz biz? Bayram sonrası piyasalar açar da sekiz otuz sekiz altı bir Dolarda düşüş olursa sekiz yirmi bire kadar geri çekilebilir. Ancak şu an gördüğünüzde hala dolarda bir boğa piyasasının hakim olduğunu görüyoruz. Yani burada ben asla bir ayı piyasası diyemem dolarda. Yani bunun gerçek anlamda düşebilmesi için de bazı indikatörleri görmemiz lazım. Süper trend veya Kaufman gibi. Fazla vaktimizi almaması için bu kanalın bu yol haritasının şu an çalıştığını sizlere söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, şimdi Amerika'da bizi bu aslında yani bizim borsamıza biz M S C I Türkiye E T F fonlarına baktığımızda yani Türkiye piyasalarına aslında yurt dışından bir ya, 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 yabancı yatırımcının, bir yabancı yatırımcı fonunun girmediğini endeksten çok rahat görüyoruz. Endeksteki hatta o M S C I endeksindeki çizimde azalan üçgen formasyonu gibi duruyor. Ha bu çalışır mı çalışmaz mı? Bu yüzde yüz çalışacak dedi bir şey yok. Ancak şu an biz Kurban Bayramı sonrasında evet dolarda bir düşüş var diyebilmemiz için de sekiz otuz sekizi şu an sekiz elli, sekiz otuz sekizi takip etmemiz gerekiyor. Ancak dolar T L'de dokuz altmış ikiye kadar yani sekiz elli sekizi şu an direnç noktası, burayı kırarsa sekiz dokuz altmış ikiye kadar gidebilir. Merkez Bankası'nın faiz arttırmama kararını doğru bir karar olarak buluyorum. Enflasyonda aşağı yönlü bir hareket görmedikçe bunun kesinlikle faizin indirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz bu en azından Temmuz enflasyonuna bakacağız. Yani Ağustos'un e, ilk haftası. Ağustos ilk haftasında Temmuz enflasyonunda ben artık en azından yani yükselen bir enflasyon değil artık başını aşağıya doğru eğmesi gereken bir enflasyon olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Temmuz ayı insanların en az enerji harcaması, sebze ve meyvenin en bol ve en ucuz bulunduğu nokta olduğunu düşünüyorum. O yüzden ama Merkez Bankası'nın yine de bu TÜFE ve TEFE arasındaki makası yani üretici fiyat endeksini iyi yönetmesi gerekiyor. E gördüğümüz gibi gerçekten bir olumsuz bir ayrışıyoruz kendi e, ligimizdeki para birimlerinden. E bunu bir şekilde artık çözülmesi gerekiyor. Çünkü önümüzde faiz arttırım sürecini Ocak'tan sonra artık bunun ayak sesleri beş ay sonra duyulur. Değerli arkadaşlar, laf fazla uzatmak istemiyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin asla birer yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak istiyorum. Bayram sonu güzel piyasa olsun. İnşallah yabancı sermayenin, yabancı fonların aktığı bir yer olur. Tekrar bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, esenlikle.